Hepinize merhaba. on altı aylık bebeğimin bir gün içinde yediklerini göstereceğim. Sabah kahvaltımızda pankek, yeşil zeytin, siyah zeytin, kaşar, salatalık, tahin pekmez ve ceviz karışımımız var. on ikinci ayından itibaren bu şekilde besleniyor. Yani bir yaştan itibaren bu şekilde siz de besleyebilirsiniz. Öğle uykusuna yatmadan önce bir porsiyon meyvemiz var. Karpuzu çok seviyor. Bugün ona karpuz dilimledim. Kendisi yesin diye çatalını kaşığını önüne veriyorum. Tabii ki ben de destekliyorum arada. Öğle uykusundan uyandığında iki tane bebe bisküvisi verdim. Kendi yapmış olduğum videolarım arasında mevcut tarifi. Pankek tarifi de mevcut videolarım arasında. Daha sonra akşamüstü bir tane kabak mücver verdim. Mücver tarifi de mevcut. Bir de yarım kase yoğurt çorbası ilave ettim. Biraz da içine ekşi mayalı köy ekmeği doğradım. Akşam yemeğinde ise kendimize yapmış olduğum arpa şehriye pilavı vardı, et sulu, yoğurt, iki tane kuzu pirzola, biraz da salatalık turşusu verdim. Turşuyu çok seviyor. Umarım bebekleriniz için size güzel bir rehber olur. Hepinize şimdiden kolaylıklar diliyorum.